Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2012'de yazdığı bu makale, mülkiyetin tanımının ve hukukun zaman içinde teknoloji ve toplumun ihtiyaçlarına göre nasıl değiştiğini anlatıyor. Ayrıca bazı güçlü grupların kendi çıkarlarına hizmet etmek için mevcut mülkiyet tanımlarını korumaya ve hukuki sistemi manipüle etmeye çalıştığını belirtiyor. Graham mülkiyetin tanımının teknolojik gelişmelere ayak uydurması gerektiğini ve bu sürecin demokratik toplumlar ve çok sayıda egemen ülke tarafından sağlanabileceğini ifade ediyor. İçeriye başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği, bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine-tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan Vop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz, x.com slash yigitkonur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Mülkiyetin tanımı üzerine bir değerlendirme orijinal dilindeki başlığı Defining Property, yayınlanma tarihi Mart 2012. Plak şirketleri ve stüdyoların başvurduğu çılgınca yasal önlemler tam da bunu gösteriyor. Gazete ve dergiler de aynı şekilde batıyor. Ama onlar en azından zarafetle çöküyorlar. RIAA ve MPAA eğer yapabilecek olsalar bizi tüplerle nefes almaya zorlarlardı. Sonuçta her şey sağduyuya dayanıyor. Eğer rastgele seçilmiş insanlara toplu dava açıp örnek ceza yöntemi kullanmaya çalışıyorsan ya da interneti bozacak yasalar için lobi yapmaya çalışıyorsan, bu a priori bir kanıttır ki işlevsel olmayan bir mülkiyet tanımı kullanıyorsunuz. Bu noktada düzgün işleyen demokrasilerin ve birden fazla egemen ülkenin olması işe yarıyor. Eğer dünyanın tek bir otoriter hükümeti olsaydı, plak şirketleri ve stüdyolar mülkiyetin tanımını istedikleri gibi yapmak için yasalar satın alabilirlerdi. Ama neyse ki hala ABD'nin telif hakkı kolonisi olmayan bazı ülkeler var ve hatta ABD'de bile politikacılar hala yeterli sayıda gerçek seçmenlerden korkuyor gibi görünüyor. ABD'yi yönetenler seçmenlerin ya da diğer ülkelerin iradelerine boyun eğmeyi reddettiklerinde hoşlanmayabilirler. Ama sonuçta kendi amaçlarına hizmet etmek için yasayı çarpıtmaya çalışan insanlara tek bir saldırı noktası olmaması hepimizin çıkarına. Özel mülkiyet son derece faydalı bir fikir. Belki de en büyük icatlarımızdan biri. Şimdiye kadar her yeni tanımı bize artan maddi zenginlik getirdi. En yeni olanın da öyle yapacağını düşünmek mantıklı görünüyor. Hepimizin eski bir sürümü çalıştırmaya devam etmek zorunda kalacağı bir felaket olurdu. Sadece birkaç güçlü insanın güncellemeye çok tembel olduğu için. Notlar Eğer avcı toplayıcılar hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz, Elizabeth Marshall Thomas'ın The Harmless People ve The Old Way kitaplarını şiddetle tavsiye ederim. Mülkiyetin tanımındaki değişiklikler çoğunlukla teknolojik ilerlemelerle yönlendirilir ve teknolojik ilerleme hızlanıyor olduğuna göre muhtemelen mülkiyetin tanımındaki değişikliklerin hızı da artacak. Bu, toplumların bu tür değişikliklere zarif bir şekilde yanıt verebilmesini daha da önemli hale getiriyor. Çünkü bu değişiklikler her geçen gün hızlanıyor. 3. Bildiğim kadarıyla, telif hakkı kolonisi. Terimi ilk kez Miles Peterson tarafından kullanıldı. Teknolojinin durumu sadece mülkiyetin tanımına bağlı değildir. Her ikisi de birbirini kısıtlar. Ama öyle olduğuna göre, mülkiyetin tanımıyla oynamak, teknolojinin durumunu etkileyecek. SSCB'nin tarihi bunun canlı bir örneğini sunar. Teşekkürler. Sam Altman ve Geoff Ralston bu metnin taslağını okuyup değerlendirdiğiniz için.